Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Arkadaşlar video çok geç geldi. Hani aslında hala müsait değilim. Evde bayağı misafirler var. Sebebi o aslında. Ama gene de kısacık bir video çekip sizi bilgilendirmek istiyorum. Dün akşam Twitter'dan duyuru yaptım. 24.650'den BTC aldım diye. Ve 24.400'e stop girdiğimi söyledim. Yani %1 zararı göze alarak denedim. Niye? İşte burada yükselen tepe yapılmıştı. Zaten dün sabah videomda da söyledim. Yükselen tepeyi görürsem şansımı denerim diye. Son dibin altına da stop koydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Stop seviyem burası benim. 24.400. Yani dileyen dener, dileyen denemez. Twitter'dan takip etmiyorsan, paylaşımı kaçırdıysan şu an hala aynı seviyede 24.669'da. Yani %1 risk var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda haftalık kapanışı nasıl diyeyim? 13 saat sonra haftalık kapanışı gerçekleştireceğiz. Ve haftalık grafikte dead cross'umuza geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz tam zurnanın zırt dediği yerdeyiz açıkçası. Üzerine atamadık. Ve EMA Ribbon'a bakınca arkadaşlar, EMA Ribbon'da da şöyle bir durum var. Yani ribbon'ların en üst ribbon'ına geldik. Ondan sonra sarı çizgisine geldik. Yani son durağa gelmiş gibi duruyor şöyle. Yani üzerine atacak mı atmayacak mı? Dün de bahsettim. Bu kırmızılar yeşile dönerse o zaman büyük bir boğa sezonunu bekleyebiliriz. Ama dönmedikçe de beklenmez arkadaşlar. Netice olarak kaya gibi dirence gelmişiz ve Dead Cross'umuza gelmişiz arkadaşlar. Bu Dead Cross'ta ilk defa oluyor biliyorsunuz. Hiç daha önce yaşamadık. Nasıl tepki vereceğini bilmiyoruz. O yüzden arkadaşlar stopsuz işlem yapmayın. Yani benim içim rahat, atıyorum. Ben birkaç saat ekrana bakamadım diyelim. O arada Bitcoin çakılmış. Benim stop seviyem zaten açık duruyor. 24.400'de arkadaşlar. Yani stop patlasa çok az bir zarar etmiş olacağım. Yani net söyleyeyim arkadaşlar şöyle. Bakın %1. Yani %1 zarar etmiş olacağım. Fazla bir şey değil arkadaşlar. Zaten bu piyasada %1 riski göze alamıyorsak hiç bulaşmayalım bu piyasaya, öyle değil mi? Yani %1 cidden az bir rakamdır. Eğer %1'i çok buluyorsan özellikle altcoin'lerden uzak durman lazım. Her altcoin'e girdiğinde kafadan %2-3 terste kalabilirsin zaten. Yani arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım destek kırılmaz, yükselir. Destek kırılırsa da yapacak bir şey yok. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.